Which of the following ways of teaching pronunciation? Bu sefer pronunciation'ı öğretmek istiyoruz. Helps the student to know or figure out how a word is pronounced while checking a dictionary on his or her own. E, yok mu cevap? Bir D geldi, bir C geldi. Şimdi bir öğrenci, ya şu, siz olun fark etmez, tamam mı? Elinizde sözlük var, kelimeleri okuyorsunuz, tamam mı? Ve bunun sesletimine bakacaksan eğer hangisi size daha çok fayda sağlar? Pronunciation'dan bahsediyoruz. Pronunciation'da bir kelimenin nasıl okunacağını, okunacağını, okunacağını e, bilmek, görmek için ne lazım? Edirne lazım. Showing how to read the phonemic symbols lazım. Öyle değil mi? Yani fonetik şart.